Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan son grup toplantısında 14 Mayıs 1950 seçimlerinde bu milletin CHP iktidarına son vermesine atıfta bulunarak dedi ki milletimiz 14 Mayıs 2023'te de yeter söz milletindir diyecektir. Evet, bu seçim Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi artık yeter seçimi olacak. Bu millet artık yeter, yeter artık diyecek ama nasıl diyecek? Bu seçimde 14 Mayıs'ta aziz milletimiz kamudan, devletten, belediyelerden 20 senede 200 milyar doların üzerinde ihale alan imtiyazlıların iktidarına artık yeter diyecek Allah'ın izniyle. Bu seçimde aziz milletimiz 20 yıl boyunca tüyü bitmemiş yetimin, dulun 85 milyonun hakkı olan tam 520 milyar doları faiz lobisine aktaran bu iktidara artık yeter diyecek Allah'ın izniyle. Halkın %85'inin yoksulluk sınırının altında yaşadığı, %45'inin açlık sınırının altında yaşadığı bu adaletsiz düzene, bu gidişata artık yeter diyecek Allah'ın izniyle. Çiftçinin, köylünün borcundan dolayı bağırta bağırta traktörü haczedilirken diğer taraftan bir avuç imtiyazlı holdinge tam 128 kez vergi muafiyeti çıkaran bu adaletsiz iktidara artık yeter diyecek Allah'ın izniyle.